Ya nasıl bir yere geldik biz böyle?
Ne oluyor Hafize?
Yiğit Bey'in arabası bu. Yanında da biri var ama.
Neredeyiz? Manyak mısın? Söylesene bir şey.
Tövbe nu.
Hafize ne oluyor?
Yavaş! Yavaşlasana! Manyak mısın? Nesin sen? Oha! Ne yapıyorsun sen ya? Mahkemeye vereceğim seni. Kaçırdın beni böyle dağ başına. Hala? Elmas?
Allah'ın cezası Kozan çiftliğine hoş geldin.
Kızım sen nasıl geldin böyle? Hoş geldin.
Yiğit ne oluyor?
Yok bir şey teyze. Ha Elmas, kuzenin gelmiş. Bugün izinlisin.
Ama bugün toplantı vardı Yiğit Bey. Ben akşam görürüm Nur'u.
Nur'u. Peki. İzinlisin. Ha, Tayyar Efendi.
Buyurun.
Hanımefendinin valizi kaldı çiftlik yolunda. Aldırır mısın?
Baş üstüne hemen Yiğit Bey.
Sabahtan beri nasıl gelecek, nasıl gelecek diye saçımı başımı yoluyordum. Yani kırk yıl düşünsem Yiğit Bey'in arabasında göreceğim aklıma gelmezdi.
Hala, her konuşmamızda yere göğe sığdıramadığın Yiğit Kozan o adam mı? Eşkıya gibi.
Şşş kız sus. Koskoca beyefendiye eşkıya denir mi? Yiğit Bey ekmek kapımız bizim. Hmm, söylemediğini bırakmadın adama.
Az bile yaptım.
Vallahi nasıl bakacağız Aytül Hanım'ın yüzüne? Hadi neyse toparlan da bir teşekkür etmeye gidelim. Ay ben daha sana sarılmadım bile.
Asıl abim ne dedi öyle? Allah'ın cezası Kozan çiftliği mi dedi?
Pek bir dilli düdük. Ama güzel de yani. Böyle havalı bir şey. Yani kaç yıllık emektarımız diye insanlık edip aldınız ama inşallah burnumuzdan gelmez Aytül Hanım.
Burası Kozan Çiftliği. Burada herkes haddini bilir. Bilmeyen de öğrenir.
Aman kızım aman. Aytül Hanım'ın gazabını üstümüze çekmeyelim. O buranın büyük hanımı. Hem Yiğit Bey'in anne yarısı, hem teyzesi, hem kay...
Hem?
Hem imemi yok. Sen hanım hanımcık ol yeter, hadi. Aytül Hanım, yeğenim Nur. Kusura bakmayın çok mahcubuz, öyle gürültü patırtıyla geldi ama... bir elinizi öpüp özür dilesin. Hadi kızım.
Lüzum yok. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hafize, kızın üstüne doğru düzgün bir şeyler giydir. Yakası bağrı açık dolanmasın böyle ortalık yerde.
Kusura bakmayın Aytül Hanım. Yeğeninizden kurtulmaya çalışırken düğmem koptu.
Kızım cevap verilir mi Aytül Hanım'a? Başıma iş mi açacaksın sen benim? Hadi yürü mutfağa.